Amerika Birleşik Devletleri'nin otuz yedinci Başkanı Cumhuriyetçi Richard Nixon dokuz Ağustos bin dokuz yüz yetmiş dört tarihinde istifa etti. İstifa sebebi rakibi Demokrat Parti'nin üst düzey isimlerinin toplantı yaptığı oteli dinleterek başkanlık gücünü hukuksuz bir şekilde siyasi amaçlar uğruna kullandığının ortaya çıktığı Watergate skandalıydı. Richard Nixon'ın istifası Watergate skandalının büyümesini engellemedi. Richard Nixon istifasının ardından başkanlık döneminde düzenlediği, imzaladığı, üzerinde çalıştığı belgeleri Amerikan hükümet yetkililerine vermeyi reddetti. Bunun üzerine Amerikan Kongresi özel bir yasa kabul ederek Nixon'da bulunan kırk iki milyon belgenin ve toplamda sekiz yüz seksen saatlik ses kaydının Amerikan hükümetine verilmesini öngördü. Nixon, yasanın anayasaya aykırı olduğunu ileri sürdü ve yüksek mahkemeye başvurdu. Mahkeme iddialarını reddedince Nixon da belgeleri yetkililere vermek zorunda kaldı. bin dokuz yüz yetmiş beşte Kongre her skandalda böyle bir olay yaşamamak için Başkan Kayıtları Yasası adında genel bir yasa kabul etti. Bu yasa sekiz Ağustos iki bin yirmi ikide Amerika'nın kırk beşinci Başkanı Donald Trump'ın Florida'daki malikanesinin Amerika Federal Soruşturma Bürosu tarafından basılıp aranmasına kadar pek gündeme gelmemişti. Fakat Trump'ın gizli belgeleri evinde sakladığının ortaya çıkmasıyla yeni bir federal soruşturmanın konusu olması Nixon'ın mirası olan bu ilginç yasayı yeniden hatırlattı. Adalet Bakanlığı ve F B I'nin ortak yürüttüğü soruşturma kapsamında F B I, Trump'ın yasalara göre ulusal arşive vermesi gerektiği belgeleri Florida'daki evinde hukuka aykırı bir şekilde tuttuğundan şüphelendi. Şüphelerin açıklandığı detaylı bir arama emri hazırlandı. Yargıç arama kararını onayladı ve ardından F B I sekiz Ağustos'ta Trump'ın Florida'daki malikanesine baskın düzenledi. F B I arama sonucunda on kutu belgeye el koydu. Trump'ın özel kasasına girdi, Melania Trump'ın dolapları dahi arandı. The Washington Post'un iddiasına göre F B I'nin arama emri özel olarak Trump'ın Beyaz Saray'dan evine getirdiği gizli nükleer silah belgeleriyle alakalıydı. Arama kararı on iki Ağustos'ta mahkeme kararıyla yayınlandı. Bu karara göre Trump, casusluk yasasındaki belge gizliliği hükümleri dahil hapis cezası öngörülen en az üç federal yasayı ihlalle suçlanıyor. F B I'nin elde ettiği belge listesinde Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron hakkında bir dosya ve on bir adet gizli bilgi etiketli belge kutusu bulunuyor. Amerikan yasalarına göre saklanması gereken federal belgelerin gizlenmesi veya imha edilmesi suçunun işlenmesinin cezası üç yıla kadar hapis ve bir daha herhangi bir siyasi pozisyona aday olamama yaptırımı.
Bir diğer deyişle siyasi yasak. Trump eğer F B I'nin elde ettiği bulgulara göre federal bir mahkeme tarafından kendisine yöneltilen suçları işlediği değerlendirilirse hapis cezası ve siyasi yasak yaptırımına tabi tutulabilir. Fakat Amerika Yüksek Mahkemesi'nin içtihadına göre başkan olabilme yeterliliği koşulları anayasa değişikliği dışında herhangi bir yöntemle ağırlaştırılamaz, herhangi bir yasa nedeniyle başkan adaylığı engellenemez. Bu sebeple ilk derece mahkemesi Trump'a siyasi yasak verse bile Yüksek Mahkemenin açık içtihadı gereğince bu başkan adaylığını engellemeyebilir. Trump başka bir pozisyon için aday olamazken hala başkan adayı olabilir. Cumhuriyetçiler aramanın yapıldığı andan itibaren bu operasyonun Trump'ın iki bin yirmi dört adaylığını engellemek isteyen derin devlet güçlerinin siyasi bir hamlesi olduğunu ileri sürdü. Amerika'nın üçüncü bir dünya ülkesi veya muz cumhuriyeti olmadığı söylendi ve Biden, Marksist, komünist, diktatör taktikleri uygulamakla suçlandı. Trump'ın gelini Lala Trump, F B I'nin yakın zamanda iki bin yirmi dört adaylığını açıklayacak Trump'ı engellemek için harekete geçtiğini, Trump'ın avukatları ise F B I görevlilerinin sahte delil yerleştirdiğini iddia etti. Demokratlara göre ise bu operasyon bir hukuk devleti olmanın gereği. Arama emrini veren F B I başkanını göreve getiren kişi Donald Trump, onaylayan ise Cumhuriyetçilerin çoğunlukta olduğu iki bin on sekiz yılındaki Senato. Halihazırda Trump'la Biden'ın iki bin yirmi dörtte tekrar karşı karşıya gelmesi, hileli seçim iddialarını, seçim sonuçlarını reddetme gibi alışkanlıkları tekrar alevlendirecekken, şimdi Biden'ın olası bir rakibinin teoride bağımsız ama kendine bağımlı Adalet Bakanlığı tarafından soruşturulması Amerika'daki kutuplaştırmayı arttırdı ve yaşanacak gerilimi erkene çekti. Trump soruşturmasının neticesi meçhul. Vergi kaçakçılığı, Georgia eyaletinde seçimlere müdahale gibi dava süreçlerinin de öznesi olan Trump, ceza almazsa mağduriyet söylemiyle seçmen kazanabilir. Cumhuriyetçi rakiplerini rahatça ön seçimde eleyebilir. Fakat bir ceza alırsa kendisini birden siyasi yasak tartışmalarının içinde bulabilir. Richard Nixon'ın miras bıraktığı yasa uzun bir süre daha Trump'ın başına bela olacağa benziyor. Nixon'ı kendisinden sonra göreve gelen başkan affetmiş, sanık sandalyesinden kurtarmıştı. Fakat Trump'ı affedecek kimse yok.